Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Muhteşem bir gün diliyorum hepinize. Güzel sağlık haberleriyle 8'de Sağlık'la karşınızdayım yine. Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı uzman doktorumuz Burhan Zorlu şu anda yayın konuğum. Çok güzel yeni haberlerle karşımızda hocamız. Burhan Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Güzel günler olsun hepimiz için. Ben hemen size Burhan Bey, esasında sadece Türkiye'de değil dünyada gündemden düşmeyen çok konuşulan egzozom ve kök hücreyi sormak istiyorum. İkisinin arasındaki fark nedir?
Öncelikle çok haklısınız. Ben de yok değil ama dünyada gerçekten çok popüler.
Aynı şey midir ikisi?
Özellikle Amerika'da.
Çok.
Ben de Kasım Aralık gibi Miami'de bulunmuştum. Oradaki doktor arkadaşları ziyaret ettiğimde çok fazla kullanıyorlar bize göre.
Hı hı.
Şöyle, kök hücre ile eksozom aynı şey değil ama çok yakınlar. İkisi de bizim rejeneratif tedavi dediğimiz onarıcı tedaviler. Kök hücre daha önce de burada bahsedilmişti. Daha farklı hücrelere farklılaşabilen, yani bunu saça koyarsanız saç oluyor. Cilde koyarsanız cilt hücresi oluyor. Çok kabaca anlatıyorum. Bizim gibi eklemlere, kemiğe, kasa koyarsak o hücrelere dönüşüyor. Bu yüzden 10 yıl önce geleceğin tedavisi deniyordu. Şimdi artık gelecek geldi. Şu anda kök hücre çok aktif kullanılıyor ve ileride daha da gelişerek kullanılacak. Kök hücre mesela biz karın yağından alıyoruz. Karın yağından aldığımız hücreyi hasarlı bölüme, kıkırdak olabilir, tendon olabilir, kasa olabilir, uyguluyoruz. Sonrasında orada onarıcı işlevini sürdürüyor.
Hı hı.
Bu bir hücre ama o yüzden sizin kendi hücreniz olması çok önemli. Canlı bir hücre, hızlı uygulanması önemli. Eksozomdan temel farkı bu. Eksozom bir kesecik aslında. Yine kabaca tarif etmek gerekirse kök hücrelerin ürettiği haberci kesecikler. Eksozomun kök hücreye göre bir avantajı farklı kişiden alıp uygulanabiliyor. O yüzden mesela genelde bebeklerin kordonundan eksozomlar üretiliyor. Hatta bitkisel eksozomlar dahi var. Biz ama onu çok tercih etmiyoruz. Bu eksozomları alıp mesela taze bir...
Neden tercih etmiyorsunuz? Bitkisel egzozomların etkisi az mı hocam?
Bitkisel eksozomların evet biraz tartışmalı bir konu. Daha çok estetik alanında kullanılıyor. Hani sonuçta cilde bizim bu açtığımız eklemler daha büyük eklemler. Kalça eklemi, diz eklemi gibi, omuz eklemi gibi. Buralarda biraz yetersiz kalıyor. Hani etkisinin azlığını böyle ifade edebiliriz aslında. Biz daha çok insandan olan eksozomu tercih ediyoruz. Ama eksozom bir, dediğim gibi bir taşıyıcı, bir vezikül, bir kesecik. Eksozom vücuttaki onarımı uyarıyor. Ama genelde onun yanında ekstra bir onarıcı daha ekliyoruz. Hani bu daha basit bir onarıcı olabilir. Kandan alınan yine onarıcı enjeksiyonlar var. PRP gibi eskiden beri gelen. Hani bu eksozom taşıyıcı vezikülleri etkiyi arttırsın diye, aynı kök hücre gibi etki etsin diye kullanıyoruz. Ama temel farkı aslında kök hücreden. Kök hücre canlı bir hücre. Sizin kendi hücreniz olması. Mesela başka bir kişiden kan alıp başkasına veremezsiniz. Kök hücrede de aynı durum var.
Evet.
Ama eksozom böyle değil.
Hı hı.
Daha saf bir madde. O yüzden rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Evet, egzozomdan güzel sonuçlar alıyorsunuz ve hızlı.
Evet, özellikle. Evet, eksozomun avantajı şu.
Kök hücrede bir işlem var. Karından yağ alıyoruz. Onu belli bir işlemden geçiriyoruz.
Ama eksozomda?
Eksozom da hazır olarak çok özel tüplerde saklanarak bize geliyor. Ve bu şekilde hedef noktaya direkt uygulayabiliyoruz. Bu mesela kim için size örnek olarak vereyim. Mesela bir sporcu düşünün. Onun karnından yağ alma işlemini istemeyiz. Çünkü maça çıkacak. Onun da bir iyileşme süreci var.
Doğru.
Eksozom bizim için daha işimizi kolaylaştırıyor, pratikleştiriyor aslında.
Hı hı. Eklemlere kullanabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Oldukça kuvvetli tedaviler bunlar. Oldukça güçlü tedaviler.
Hı hı. Hızlı, yani sakatlanmaya karşı dokularda, lifte ya da eklemde hızlı cevap veriyor.
Evet.
Onarıyor.
Onarıyor. Şöyle ama bizde kabaca bahsedeyim. Mesela bir yerini çarptınız, şişti. Ya da ayak bileğinizi buktunuz, şişti. Vücut orada bir reaksiyon başlatıyor. Bu reaksiyonda hem ağrı yapan hücreler var hem de onaran hücreler var. Vücudun bunu yapma sebebi diyor ki bu adam dizini çarptı. Ben bunu biraz acıtayım da üstüne basmasın. Aslında vücudumuzun böyle güzel bir tepkisi var. Eksozom gibi tedaviler ağrı kesici tedaviler değil temelde. Bunlar onarıcı tedaviler. O yüzden hani biraz daha bir 20 gün kadar sonra esas etkisini görüyoruz ama tabii oluşturduğu etki kalıcı halde oluyor. Mesela menisküs yırtığımız varsa onu onaracağını düşünüyoruz.
Hı hı. Onaracağını düşünüyorsunuz. Yani sporcular için de çok pozitif, olumlu bir şey bu yani.
Tam yırtık, evet. Tabii zaten bu işler önce sporcularda başlıyor. Mesela Kobe Bryant vardı. Aşil tendonu sakatlanmıştı.
Ah.
O zaman da <laughs> evet, rahmetli Kobe Bryant, evet.
Evet, çok çok üzgünüm Kobe Bryant için.
Mesela onda ACP dediğimiz tedavi uygulanmıştı o zaman Aşil tendonunda. Yani bunlar önce çünkü onların daha hızlı iyileşmesi lazım. Daha hızlı maça yetişmesi lazım.
Zamanla yarışıyorlar, evet.
Evet ve bir sporcuda en basit ağrı kesiciyi bile kullanmamız sakıncalı oluyor onların çünkü ciddi taramalardan geçiyorlar özellikle profesyonel sporcular.
Kesinlikle. Doğru.
O yüzden böyle saf hücreler bizim için daha avantajlı oluyor.
Evet. Peki kas iskelet sistemi hastalıklarında eksozom kullanımının yeri nedir dedik. Gerçi eklemler diye anlattınız ben sormadan.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
<laughs>
Hani zaten büyük bir yeri var. Şu anda kullanımlar başladı.
Evet, aktif kullanılıyor.
Hı hı.
Kas yaralanmalarında da gene kullanılıyor. Sadece eklem değil. Burada ama önemli olan özellikle hani bu kas iskelet sisteminde.
Hocam kendim için soruyorum. <laughs>
Çok.
Doktor hastanın ayağına gelirmiş.
<laughs> Falan.
Evet, hamstringlerimde bir lif kopması gibi bir şey. Gerçi MR'da çıkmadı ama ben hissediyorum orada bir şey var.
Öyle mi? Hı hı.
Ona iyi gelir mi sizce?
Kesinlikle gelebilir. Ama şöyle hamstring mesela çok büyük bir kas.
Evet.
Aynı quadriceps gibi. Bu kaslarda benim kendi yaklaşımım. Beraber ultrasonla ben yapıyorum enjeksiyonlarımı. Ultrasonla yırtık lifleri görüp oranın içine tedavileri
MR'da görünmeyen görünüyor mu o şekilde?
görmemiz <laughs> lazım. MR'da genelde çünkü yeni yaralanma ise MR'da ödem olarak gözüküyor.
Görmek lazım.
Bazen yırtığı da saklayabiliyor ödem.
Hı hı.
Bu şekilde uygulanabilir. Ama tabii klinik çok önemli bizde.
İğneyle uygulanıyor değil mi?
Sadece MR. Evet. Ve genelde içine dediğim gibi bir PRP gibi bir hani plazma tedavisi de ekliyoruz. Etkiyi tam arttırsın diye.
Hı hı. Zaten akıllı plazmayı soracağım şimdi hocam. Akıllı plazma nedir?
Mesela size belki onu daha çok önerebilirim. EKSOZOM çünkü çok güçlü tedaviler. Ama zaten siz hem kas yapınız çok iyidir eminim. Zaten yıllardır bu işle uğraşıyorsunuz.
Hı hı. Evet, yani hani sporcuyum ama sonuçta orada bir deformasyon evet hissediyorum.
Hı hı. Hasar var ise.
Benim hareket kapasitemi engelliyor.
Aslında ilk tercihimiz akıllı plazma olabilir böyle bir durumda. Çünkü az önce bahsettiğim gibi vücudumuzda bir sakatlanma olduğu zaman oraya hücreler geliyor.
Nedir akıllı plazma?
Bu bazıları bunların onarıcı hücreler, bazıları ağrı yapan hücreler. Akıllı plazmadaki mantık, biz bu kanı alalım diyoruz, makineye koyalım, kabaca anlatıyorum gene.
Hı hı.
Ağrı yapan hücreleri ayıralım.
Hı.
Ve gerekirse de onaran hücreleri de sayısal olarak arttıralım. Eğer bu sayısal olarak arttırıp bu sefer hani kandan alıp tedaviyi oraya uyguluyoruz. Akıllı olmasının sebebi o. Hani diyorlar ki biz ağrı yapan hücreleri ayırıyoruz. Bu çok akıllı, sadece onarıyor. Böyle bir işlem. Yani sizin için uygun olur dememin sebebi yani sadece kanınızı alarak, yani kimi zaman 10 dakikada bazı formları var. Onları 3 saat beklemek gerekiyor hücreyi çoğaltmak için.
Hı hı.
Uygulanan güzel tedaviler.
Kanla, evet.
Kan ürünleri aslında bunlar.
Evet. Kişiden kan alınarak yapılıyor, uygulanıyor.
Evet. Evet. PRP çıktı ilk önce. Şu anda hem estetik hem saç hem eklemde çok sık kullanılıyor.
Evet.
Bunlar aslında PRP'nin geliştirilmiş versiyonları diyebiliriz. Yani bir ortalama PRP'den 8 kat güçlü olduğu söyleniyor çalışmalarda.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Öyle mi?
Aynen. Yani
PRP'den 8 kat.
PRP'yi biz genelde eklemlerde 3 defa uyguluyoruz. Bunun tek enjeksiyon yetiyor mesela. O yüzden elimiz daha rahat. Yani bir uygulamayla.
Geliyorum.
<laughs> Bekliyorum. Evet.
<laughs> Evet. <laughs> Harikaymış. Bu da yani yine sevindirici ve güzel bir haber yani.
Çok hızlı gelişiyor inanın teknoloji.
Çok hızlı gelişiyor. Ne kadar güzel.
Evet.
Peki hangi sakatlıklarda akıllı plazma kullanılır? Mesela dedik ki hamstring.
Evet.
Evet, bir şıpadak sporcunun işte bir egzersiz sırasında hafif bir şey orada hissediyor ve sonra da bunun devamı geliyor.
Evet.
Birkaç aydır devam eden bir süreç. Kendi adıma soruyorum.
Evet. Şöyle bir güzellik var orada. Mesela kök hücreyi ben şiş bir dize yapmayı tercih etmiyorum. Kök hücre gibi kuvvetli bir tedavi ya da yeni olmuş bir travmaya çok uygulamak istemeyiz.
Hmm.
Çünkü bunlar dediğim gibi saf onarıcılar. Saf onarıcı oldukları için ağrıyı da kesmez. Sizin de hemen mesela rahatlatmayabilir. Ama akıllı plazmada ödem giderici formları da var bunların. Hem ödemi gideriyor. Yani yanan bir ev var normalde. Ev yanıyor. Bizim önce yangını söndürmemiz lazım. Sonra ev yıkık dökük kaldıktan sonra onarmamız lazım.
Evet.
Eski yaklaşım buydu. Akıllı plazmalarda hem onarıcı hem ödem giderici etki var. O yüzden mesela erken dönemde bu akıllı plazmalar uygulanabilir.
Çok iyi.
Şiş bir dize dahi hem ödem giderme etkisi de olduğu için eskiden ödem giderici olarak sadece kortizon kullanıyorduk. Kortizon da yan etkileri belli ilaç olduğu için çok tercih edilmiyor aslında. Çok istemiyoruz.
Doğru. Hı hı.
Zaman zaman ozon kullandık. Ozon da ödem giderici tedaviler arasında. Şimdi ama akıllı plazmayla hem ödemi giderelim istiyoruz hem de onaralım istiyoruz.
Merak ettim, omurgaya da uygulanıyor mu?
Omurgaya akıllı plazmanın şöyle uygulamaları var.
Omurilik.
Özellikle eksozomun çok uygulaması var. O zaten Alzheimer'da yurt dışında çok fazla çalışması var. Omuriliğin içine eksozom uygulamaları var.
Hı hı.
Parkinson hastalığında direkt beyni tedavi etmek için. Yani öyle
İşte disk kaymaları, omurga.
çok tercih açıkçası etmiyoruz şu an için.
Hı hı.
Ben kendi kliniğimden. Ama omurga kaslarına zaman zaman uygulanabiliyor. Çünkü orada birçok kas yapısı var. Bele yapışan kaslar. Kas sakatlıklarında zaman zaman tercih etsem de oraya farklı uygulamalar tercih ediyoruz.
Evet ama bayağı bir geniş kapsıyor tedavisi.
Evet, çok geniş. Hatta
Oldukça geniş bir yelpaze
evet, kardiyoloji doktorları yurt dışında kalp krizi sonrasında kalp hasarı gelişen kalbe dahi uygulamışlar eksozom mesela.
kullanıyor. Evet, ne kadar güzel. Peki son olarak hangi yaş gruplarına hangi enjeksiyon tedavisi yapmak gerekir?
Özellikle sizin için söyleyeyim.
Hı hı.
Siz enjeksiyon yapmasak da iyileşirsiniz. Siz çünkü gerçekten hem kas yapınız çok iyi, sağlıklısınız, aktif spor yapıyorsunuz. Eminim beslenme ve vitamin değerleriniz düzenlidir ve iyidir. O yüzden çok agresif gitmemize gerek yok.
Hı hı.
Hani size ben hemen karnınızdan yağ alayım da size uygulayayım demek istemem.
Hı hı.
Ama ileri yaşlı, işte kilolu, özellikle disk kireçlenmesi olan kişilerde hem damar sağlığı da bozulduğu için ileri yaşlarda kan ürünlerini kullanmayı tercih etmiyorum mesela. Çünkü ileri yaşta özellikle 65 yaş üzerinde kandaki onarıcı hücre sayısı da azalıyor. O yüzden o gruba eksozom olabilir mesela. Ya da kök hücre, karında zaten bol bol yağ oluyor, olabilir.
Olabilir.
O yüzden ileri yaşta <laughs> tek işe yaradığı yer belki de.
Yağları seviyorsunuz. <laughs>
<laughs> Aynen, yok sevmeyiz de tek işe yaradığı konu bu olabilir.
Evet, tek işe yaradı.
Onda da çok fazla varsa o da yağın da kalitesi bozuluyor aslında.
Kesinlikle.
Yani çok fazla yine sevmiyoruz.
Evet. Değil mi?
Evet, yani çok fazla yağ varsa o yağda kök hücre sayısı da azalıyor.
Doğru.
O yüzden ileri yaşlara daha çok, biraz daha hani eskiden direkt ameliyat olan vakalarda bu eksozom ve kök hücreyi tercih eder olduk. Gençlerde, sporcularda biraz daha kan ürünleriyle, akıllı plazmalarla ilerliyoruz. Tercihimiz bu şekilde ama yani temelde hakikaten bizim için en önemlisi, siz de hep vurguluyorsunuz, sağ olun toplum açısından. Yani sağlıklı, kilo almadan, eklemlerimizi koruyarak kaliteli yaşlanmak en önemlisi.
Evet. Kesinlikle.
Yani evet, hani burada hep enjeksiyon konuştuk ama yani onu yapalım yapalım demek istemiyorum.
Sağlıklı yaşanmak.
Birinci mesajımız aslında bu olsun, ben de isterim.
Sağlıklı ve güzel kalmak.
Evet ve aktif yaşamak, aktif yaşlanmak.
Hı hı. Aktif yaşamak.
Evet.
Çok doğru. Ne güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyorum Burhan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyorum sizi tekrar Antalyalardan.
İnşallah, sağ olun.
Kıskandık.
Teşekkür ederim.
Havalar güzel böyle şimdi.
<laughs> Biz de sizi bekliyoruz.
Değil mi? Evet.
İnşallah gelirseniz.
Geleceğiz inşallah.
Olur.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm sağlığıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor hanımlar, beyler ekran başına. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.